Bir yıldır memleketin sorunlarıyla, memleketin depremden kaynaklı özellikle ihtiyaçlarıyla mücadele ediyoruz. Tabii bizim için de yoğun geçen, zor ama bir o kadar da onurlu bir görev. Geldiğimiz günden bu yana özellikle bütçe, kadro, iş makineleri, ekipmanı, çünkü çalışacak, önce altyapıyı oluşturmanız gerekiyordu. Çok şükür ki özellikle iş makineleri konusunda hiçbir sıkıntımız kalmadı. Geçmiş dönem SGK borçları hariç maalesef ondan dolayı bir sıkıntılarımız devam ediyor. Bütçemizi toparladık. Esnafımıza hiçbir borcumuz kalmadı. Yaklaşık 50-60 milyonluk borcumuz vardı. Sıfırladık. Onun harici tüm borçlarımızı belirli ödenebilir seviyeye getirdik. Gençlerimize, çocuklarımıza daha güzel bir belediye, daha güzel bir Elbistan bırakmak için de hem bütçe anlamında, altyapı anlamında, ekipman anlamında da gereken hazırlıklarımızı yaptık. Özellikle bu yaz Elbistan'ın geçireceği en önemli yazlardan birisi. İş anlamında söylüyorum. Çünkü rezerv alanları bir tarafta, altyapı çalışmaları bir tarafta. Bakın altyapı çalışmalarını çok çok önemsiyoruz. Çünkü 40 yıl önce saygıdeğer Belediye Başkanı Hamza Akbaş döneminden bu yana yapılan en büyük altyapı çalışması neredeyse 100 milyon euroyu buluyor. Ve bu altyapı çalışmalarını Elbistan'da yapılırken özellikle yolların kazılması, yollarla ilgili problemleri bu yaz ne kadar tolere edebilirsek gelecek dönemlerde çok daha güzel bir Elbistan oluşacağına inanıyoruz. Özellikle vatandaşlarımızdan bu konuda da gereken hassasiyeti göstermelerini istiyoruz. Tabii burası Maraş merkez gibi değil Elbistan. Bu sene çok kış sert geçti. Kışın sert geçmesinden dolayı asfalt üretimini kendi yapan Elbistan Belediyesi eksinin altına düştüğü zaman bu üretimde zorlanıyoruz. Merkezdeki tüm yollarımızın çalışmalarını, asfalt yama çalışmalarını yapacağız. Asfalt yama robotumuzu aldık. Bir tanesi pazartesi günü geliyor, diğerinin parasını yatırdık. En kısa sürede de o gelecek. Şehrimizde tüm asfalt dökmeyeceğiz altyapı yapılacak yerlere ama acil müdahale edilmesi gereken yerlerin teknik bir şekilde öyle alelade doldurarak değil yollarımızı yapacağız. Şu anda halkın bundan dolayı büyük bir beklentisi ve zorlu olduğunu biliyoruz. Buna yönelik çalışmalarımızı arttırdık. Şu andaki en acil konumuz Elbistan'daki yolların durumu. Bunun haricinde tabii rezerv alandan kaynaklı, deprem molozlarından kaynaklı çevre temizliği çok önemli bir konu. Bu konuya ilişkin 3 tane süpürge aracımız vardı. Bir tane daha aldık. Bir tane sulama arazöz aldık Devlet Malzeme Ofisi'nden. Yine büyük şehrimizde Fırat Başkan'la görüştüğümüzde de kendilerine ait bölgelerdeki arazöz sayılarını baharla birlikte arttıracaklarını söylediler. Dediğim gibi Elbistan'ın geçireceği en zor yaz. Temizlik açısından, altyapı açısından, rezerv alanlar açısından bir de bunların hepsinin bir araya geldiği bir yaz. Bu sebeple inşallah bu yazı alnımızın akıyla atlatacağız. Şehrimiz yaşanabilir rezerv alanlarıyla, çevre temizliğiyle, altyapısıyla pırıl pırıl bir şehir haline gelecek. Özellikle Akdere içme suyu projesinin 2026 projesini aldığını Sayın Vekil açıkladı. Bu da Elbistan için önemli. Çünkü Elbistan şu anda Kaynarca'dan su ihtiyacını götürüyor. Hem pahalı, kaski yüksek bir elektrik faturası ödüyor. Hem vatandaşlarımız için çok pahalı. İnşallah o proje bittiğinde hem altyapısı hazırlanmış içme suyu hem de cazibeyle gelen kaynak suyuna kavuşmuş olacağız. Rezerv alanları bittiğinde özellikle Elbistan'da hala geç kalındı bu konuda. Yine söylüyorum. Konut anlamında belirli seviyeye geldik ama iş yeri anlamında Elbistan geç kalındı. Bunun için geldiğimizden bir yıldır bunun için mücadele verdik. Ama rezerv alanların sayısını arttırarak en son Terminal Caddesi, Elbistan'ın deyimiyle Yapalak Caddesi de rezerv alana projesi hazır alındı. Bakan imzasında bekliyor. Onaylandı. Projesi hazır. Bakanın imzasına kaldı. Şehrin altındaki İbrahim Karaoğlan Meydanı'ndaki altında bir otopark planımızı bakanlığımıza sunduk. Şehrimizin düzenli, iyi bir şehir olması için elimizden geleni yapıyoruz. Çok sayıda yerinde dönüşüm projesi verdik. İmarı hızlandırmak için, teşvik etmek için gereken hazırlıklarımızı yaptık. 1/1000'lik imar planımızı hazırladık, geçirdik. Halkımız da çok büyük bu konuda bize sağ olsunlar teveccüh gösterdiler. Doğalgazla ilgili gelmeyen yerlerle ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Çiçek, Tepebaşı, Esentepe, diğer yerler. İnşallah yoğun bir çalışma dönemi. Hem merkezi hükümetin yatırımları hem belediyemizin çalışmalarıyla en zor yazımızı bu sene atlatıp ondan sonra inşallah güzel bir şehir haline geleceğiz. Gece gündüz de biz Elbistan'a yatırım gelmesi için, Elbistan'a hizmet gelmesi için elimizden geleni yapıyoruz. Belediye binası ile ilgili İstanbul Büyükşehir Belediyesi hem Genel Başkanımızın talimatı hem Ekrem Başkan'ın talimatıyla belediyemizin onayı çıkmıştı İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden. Şimdi orada bir başkan değişikliği oldu. En kısa sürede yeni başkanla da görüşüp bu projeyi hızlandırmaya çalışacağız. Belediye binamızla ilgili oradaki başkanlık değişiminden kaynaklı bir gecikme var şu anda. Çünkü yeni başkana da bu projeyi sunmamız gerekiyor. Burası deprem bölgesi. Elbistan'ın depremden kaynaklı problemleri devam ederken geçmişe dönük SGK borçlarının belediyemize yük olarak getirilmesini halkımızın takdirlerine sunuyoruz. Onlar en iyisini karar vereceklerdir. Ben çok fazla bir şey söylemek istemiyorum. Ama sadece bu ay için söylersek 35 milyon işçi gideri, 24 milyon İlbank yatırımı olan bir ilçeyiz. İlbank ödemesi olan bir ilçeyiz. Eksi 11 milyonla başlıyoruz ki geçmiş dönemden kalan bir de kredi borçlarını ödüyoruz. Ben 20 milyon bulacağım. Belediye bütçesini dengeleyeceğim. Ondan sonra da hizmete bütçe bulmam gerekiyor. Bizi böyle bir zorluğa sokuyorlar. Ama bu bizim için bir engel değil. Çünkü buna rağmen biz gereken kaynakları doğru kullandığımız zaman gereken hizmeti yapabileceğimize inanıyoruz. Ama SGK borçlarının taşınmaz teklifinde bulunduk, takas teklifinde bulunduk. Yönetim değişse bile idarenin anlayışı değişmez, bir süreklilik arz eder. Bu sebeple bu borçlarımızı ödemek istiyoruz. Ancak ödemek isterken de gereken sürenin, gereken taksitlendirmenin de yapılması gerekmekte. Şimdi biz bir kısmına taksitlendirme talebinde bulunduk SGK'ya. Çok daha önceden bulunmuştuk.
Bir kısımda belediyemize ait taşınmazların takas teklifinde bulunduk. En azından bunlar kabul edilirse rahatlayacağımızı düşünüyoruz. Deprem bölgelerinde, şimdi SGK borçlarında ödenmesi gerekmekte ama deprem bölgelerinde daha hassas davranılmasını beklerdim. Pazarcık Başkanımızla görüştük. Haydar Başkan da aynı durumda. Ekinözü aynı durumda. Nurhak geçmiş dönemden SGK <laughs> borcu olmadığı için tabii o biraz daha rahat bize göre. Ama bu zorluğu da aşacağımıza inanıyorum. Bu konuda hükümetin özellikle deprem bölgelerinde daha hassas davranması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü biz bakın Çevre Şehircilik Bakanı Murat Kurum'la en az 3-4 defa oturduk, projelerimizi değerlendirdik. Gereken hassasiyet onlar tarafından gösteriliyor. Daha iyi olması lazım. Eksik kalan yerlerimiz var ama biz talepte bulunuyoruz. Bir kısmı kabul ediliyor, bir kısmı edilmiyor. Ama SGK borçları konusunda da rezerv alanlarda gösterilen hassasiyetin gösterilmesi gerekiyor. Bizim için bu yaz en çok çalışacağımız, en çok mücadele edeceğimiz dönem olacak. Elbistan temel ihtiyaçları, temizlik, çöple ilgili konular, rezerv alandan doğan problemler. Bakın rezerv alanların tüm projelerini biz Elbistan Belediyesi olarak gönderiyoruz. Tüm depremden önce ne kadar yer vardı, ne kadar yıkıldı, projelerin hangi caddelerin girmesi gerekiyor, hangilerinin girmemesi gerekiyor, dükkan tiplerinin nasıl olması gerekiyor. Çünkü bizden önce maalesef tünel kalıpla yapılan bir bölge var. Orası atıl kalacak. Bu kadar yatırım yapılırken devlet tarafından yatırımın işlerliği de çok önemli. Şimdi biz Ahmet Karacabey Caddesi'nde, Hamza Akbaş Caddesi'nde eski sistemin de kaldırılmasını talep ettik. Bakanlık da haklı buldu, uygun gördü. Buralar konvansiyonel birleşebilir dükkan şeklinde yapılıyor. Bir yandan da sosyal belediyecilik. Kent lokantalarımızı açıyoruz. Minimum 2 tane olmak üzere. Taziye evlerimizin 2 tanesinin temelini attık. Bu yaz ortalama 5 tane taziye evinin temelini atacağız. Muhtemelen bu yaz 5 tanesini bitiririz. Bu taziye evinden kastımız bunları bir kültür evi gibi değerlendireceğiz. Çeşitli organizasyonların yapıldığı, ev hanımlarının kurs gördüğü, çok amaçlı bu yerler olacak bunlar. Şu anda sadece elimizde geçmiş dönemden kalan Zübeyde Hanım Aile Koordinasyon Merkezi olarak kullandığımız ve Kent Konseyi olarak kullandığımız Ceyhan Parkı'nın içindeki 2 alan var. Bu alanlarımızın sayısını arttıracağız. Halkımız da bunlara çok rağbet gösteriyor. Sosyal belediyecilik anlamında Ramazan ayında neredeyse 3000 ailemize paket desteğinde bulunduk. İşte market kartı desteğinde bulunduk. Sosyal belediyeciliği daha işlerli hale getirmek istiyoruz. Kreş projemiz var. Durumu daha iyi olmayan, zor şartlarda çalışan, geliri düşük olan vatandaşlarımızın çocuklarını hem güvenli hem de uygun maliyetli bir kreş projemiz var. İnşallah Adliye civarında diyelim, Pınarbaşı civarında. Vatandaşımızla birebir hemhal olarak onların problemlerini gidererek İnşallah Elbistan'ımıza güzel eserler kazandıracağız. Belediye binamız çok amaçlı olacak. Öyle planladık. İçinde tiyatro, hatta mini cep tiyatrosu dahil, toplantı salonları dahil. Yani belediye binamızı sadece belediyenin işlerliği gibi Planlamadık. Sayın Ekrem İmamoğlu da tam bu anlamda projeyi de onaylamıştı. Yeni başkanla da aynı süreci devam ettireceğimizi düşünüyorum. Bu belediye binası Elbistan'a önemli bir sorunu gidereceğini düşünüyorum. Çünkü sosyal hayatın, Elbistan'da hala sinema yok, tiyatro salonları yok. Sadece Fen Lisemizin bir salonunu tüm Elbistan bütün programlarda kullanıyor. Kaymakamlığımızla beraber bizim seçim döneminde de söz verdiğimiz Kral Camimizin projesi hazır. Bizim kendi daha önce yarım kalan Gazze Camii'ne devam edeceğiz. Köylerimizde bütün parke çalışmalarımızı kırsal alanda, çünkü merkezde asfalt ve parke çalışmaları yapamazken kırsal alanı bu dönemde bitirirsek gelecek döneme merkeze yoğunluk vereceğimiz için oradaki problemleri de bitirmeyi düşünüyoruz. Bu anlamda kırsal mahallelerimizde sathi kaplama, asfalt ve parke çalışmalarımıza yoğunluk vereceğiz. Merkezde onarım, kırsalda yapım şeklinde planladık bu yazı. Elbistan halkının bize olan sevgisine, saygısına layık olmaya çalışıyoruz. Onlar da bize güveniyorlar. Güvenmeye de devam etsinler.